Merhaba arkadaşlar. Bugün bu ejderhaları kapıştıracağım. Videonun sonunda bunların nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet. İlk kapışmamız başlıyor. Dev yılan ejderhası ve ateşli dev ejder. Başlayalım diyenler.
Ateşli dev ejder mükemmel olmuş Yekta.
Bu da çok iyi.
Ateşli.
O zaman hazırsanız başlıyoruz. 1, 2, 3. Önce yılan ejderi başlıyor.
Hadi bakalım.
Kuyruğuyla bir güzel şamar atıyor.
<laughs>
Bir tane buna bile geldi. Ateş ejderi yapıyor.
Aynı anda kapıştır istersen.
Onu yere attı. Parça kırmadan yapacaktım. Yere bir düştü, parçalar kırıldı tamamen. Tamam. Ve ateş kazandı.
Kazananları bir tarafa koy ki en son onları kapıştıracaksın dostum. Ya çok tatlısın Yekta ya.
Sırada Su ve ışık.
Oo, su da ejderha mı? Ateşli ejderhaya benzemiş. Bunun galibi sence hangisi olacak Yekta?
Bence bu.
Hangisi?
Bu.
Bence de.
Ama bu da parlak ışık fırlatıyor. Bu da kazanabilir.
Allah Allah. Fırlatsın bakalım hadi.
1, 2, 3 başladı. Şimdi su ejderi başlıyor bu sefer.
Aynı anda.
Su ejderi Aksolot gücü diye bir adlı vuruşunu kullanıyor. Ters çevirdi. Işık ejderi ise ağzından ışık püskürtüyor.
Biz o ışığı göremiyoruz.
Görünmez ışık fırlatıyor. Ama bu tabii ki de kaçtı. Sonra onun darbesi. Oklava darbesi kullandı. Ve hiçbir şey yapamadı. <laughs> Çekiç gücü hiçbir şey yapmadı. Şimdi kanat çarpış havadan atma gücünü kullanıyor. Kaybetti.
Kim kazandı yani?
Su.
Oo.
Şimdi dağ elementi ve elektrik.
Toprak elementi gibi. Toprak elementi mi dağ elementi mi onun adı?
Dağ elementi.
Dağ elementi ayakta duramıyor daha.
Çünkü böyle Aa, durdu. Şimdi 1, 2, 3 başladı. Bu sefer elektrik başlıyor.
Şıkı şık.
Elektrik gücü kullandı.
Vırr.
Pikachu gibi. Sırada dağ elementi kılıç darbesi kullanıyor. Bir güzel şaplak yine.
Kuyruk darbesi gibi geldi bana.
Ama kılıç gibi ya. O yüzden adını bu koydum. Şimdi bu elma neydi bunun elementin adı? Elektrik elementi. Şimdi uçuşlu elektrik kullanıyor. Tuttu. Tuttu, uçuyor, uçuyor. Attı. Dağ elementi kaybetti.
Sanki sen hangisinin kazanmasını istiyorsan gibi oluyor bu. <laughs> Son elementlerin adı ne?
Ve pamuk bir de demir.
Hadi bakalım.
Pamuk yapıyor. Kanatlarını kanatlarla tutma darbesi kullanıyor. Yüksekten at. Şimdi demir kuyruğunu kullanıyor. Oo, yine bir şaplak gücü. Bunun bu tarafları neredeydi? Neyse şöyle yapayım biraz farklı.
Sanki biraz bazılarını kafadan atmışsın gibi yapıyor oluyor Yekta.
Ne?
Kafadan atmışsın gibi oldu bazılarını.
Hepsini kafadan
Ya sen bu demir elementi nasıl yapıldığını mı unuttun? Yoksa başkası mı yaptı bunu?
ben yaptım. Şimdi pamuk kullanıyor. Kuyruk darbesi. <laughs> Yine güçsüz. Tamam, yerini buldum.
Pamuğun kuyruğundan ne olur değil mi?
Yerini buldum. Bu kadar da güçsüz olamaz. Demir bu sefer yüksekten at darbesi kullanıyor. Görünmez tutuyor. Ve kazandı.
Kazananları sıralayalım peki. Say.
Kazananlar: ateş, su, elektrik ve demir. Demir ve elektrik başlıyor. Elektrik başladı.
Sırada bu demir kuyruk. Oh my god. Bu nasıl güçlü bir darbe. Adamı resmen yere serdi be. Bu nasıl bir darbedir?
Şimdi onu bırak gel. Diğerlerini savaştır. Demirle suyu savaştır.
Hayır. O demirle su tamam. Kaybedenler arasında hoş geldin.
Hızlı.
Su fırlatma ateşini kullanıyor. <laughs>
Elveda demir.
Yumurtasını orada bıraktı. What? Yine bıraktı. Yumurtlamasana. Kaybedenlerin sen de hoş geldin.
Ateş ve su savaşıyor.
Oo, bu en merak edilendi.
Sence kim kazanacak? Evet.
Aynı anda darbe yapıyorlar bu sefer.
Hadi bakalım.
İkisi de kuyruk darbesi.
Şika. <laughs>
Biri kanat darbesi, biri ateş.
Biri su biri ateş kullansın.
Buharlaştı çünkü elementler böyle ateş püskürtüyor ya. Ateş suyu buharlaştırdı.
Su gitti yani, havaya karıştı.
Evet. Aslında suda bu gizemi fark ettiniz mi bilmiyorum ama burası robot.
Oo.
Böyle içinde birisi onu takip ediyor. Şimdi kazanan kişi ateş.
Unuttuğumuzu sanma, bir yapı yapacaktın bize, bir element yapacaktın, gösterecektin videoda göstereceğim dedim.
Tamam, onu yapıyoruz.
Yap bakalım, bu tarafa getir.
Evet, parçaları hazır. Ama düşlen ben.
Hadi bakalım.
Şimdi ilk kısım bu. Böyle kanatları koyuyoruz. Büyük parçanız varsa böyle. Ondan sonra böyle kuyruk. Böyle böyle. Ondan sonra böyle. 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 Ve hazır. Evet, videomuz bitti. Bay bay.